Selamun aleyküm arkadaşım. Benim adım Cim. Duydum ki Kur'an öğrenmeye başlamışsın. Merhaba. İsmim Cim. Ama benim de takılarım var. Hadi gel sana onları göstereyim. Hop. Gördün mü? Bak. Burada benim takılarım. Üste, altta ve ötre. Diğer arkadaşlarım gibi. Beni nereden mi tanıyacaksın? Karnımdaki cevizden tanıyabilirsin. Gördün mü cevizimi? Evet, ben üçüz kardeşiz. Ve beni karnımdaki cevizimden tanıyabilirsin. Ben ceviz yemeyi çok severim. Cevizin C'si. Hmm, karnımı görüyor musun? O kadar kocaman. Cevizin C'si. C. Altta olursa C, ötre olursa C. Hadi söyleyelim şarkımızı. C, C, C. C, C, C. Cevizin C'si. Hmm. Sen de ceviz sever misin? Hadi tekrar edelim şarkımıza. Hazır mısın? Ben çok heyecanlıyım. Hazırım. C, C, C. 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 Sana bir şey söyleyeyim mi? Muhakkak diğer kardeşlerimi de öğrenmelisin. Bir sonraki sefere hadi hoşça kal.